Ticaret Bakanlığı yeni yıldan itibaren harekete geçecek. Aktarılan son habere göre yeni yıldan itibaren bu kurala dikkat etmeyenlere 2172 TL para cezasının kesileceği belirtildi. Detaylar ve merak edilenler haberimizde. Konu ile ilgili Ticaret Bakan Yardımcısı Gürcan, yaptığı açıklamasında fiyat listesi asmayan işletmelere para cezası kesileceğini ifade ederek, fiyat listesi asmayan işletmelere yılbaşından itibaren menüde bulunan her bir ürün için ve sattıkları her bir ürün için 2172 ceza yazacağız, dedi. İşletmeler için 1 Ocak 2024 tarihinde harekete geçiriliyor. Aktarılan son habere göre menü yönetmeliği uygulanmaya başlanacak. Zeytinburnu'nda işletmeler için bilgilendirme yapan Ticaret Bakan Yardımcısının açıklamaları ve merak edilenler haberimizde. Fiyatlar yayınlanmak zorunda. Bakan Yardımcısı Mahmut Gürcan, yaptığı açıklamasında menü yönetmeliğinin yılbaşından itibaren yürürlüğe gireceğini ifade ederek, bu menü yönetmeliğimiz yılbaşından itibaren yürürlüğe girecek. Restoranlar, kafeler gibi işletmeler kapılarının önlerinde, vatandaşın görebileceği şekilde ve okuyabileceği şekilde menü asarak fiyatlarını yayınlamak zorunda, dedi. Resmi gazetede yayımlandı. Ticaret Bakanlığı, konuya ilişkin harekete geçerek kafe, restoran, lokanta ve pastane gibi sektörler için alınan kararı duyurdu. Buna göre kafe, restoran, pastane gibi yeme içme sektöründe hizmet veren işletmelerin belirlediği fiyatlarının kapıda asması ve masalara koyması gerekiyor. Büyük ceza kesilecek. Bakan Yardımcısı Gürcan, açıklamasında 1 Ocak 2024 tarihinden itibaren bu kurallara uymayanlara yönetmelik gereği 2172 TL para cezası kesileceğini belirtti. İşletmelerin bu durumdan ciddi bir ceza alabileceğini ifade eden Gürcan, işletmeleri uyardıkları gibi denetimlerine de devam edeceklerini belirtti.